Aa! Enderman geldi Vefa, çabuk aşağı at onu. Vefa, Enderman'i aşağı at.
Baba.
Tamam gitti, kırdı. Aa! Örümcek geldi Vefa, saldır Vefa, Vefa. Bir tane.
Ee?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha, iki tane tahta ihtiyacım var. Tamam gel. Evet, bir tane çapa yaptım Vefacığım.
Aa baba. Bana bunu versene, onu ver.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi ve yanımda da Vefa ile beraber Lucky Block'tayız abicim. Skyblock'ta Vefa ile beraber Lucky Block oynuyoruz. Vefa bunu çok seviyor, Lucky Block oynamayı. Biz de şimdi beraber kıracağız bakalım artık bize ne çıkarsa Vefa ile. Bir Vefa kıracak, bir ben. Hadi Vefa in yere oğlum. Gel yanımıza. Evet, ilk sen kır Vefa. Kır bakalım ne çıkacak. Aha da Vefa kırıyor. Kır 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 kır. Evet dur bende, dur dur. Şimdi bende. Tamam kırdım. Sen sen kır bunu. Ha, toprak çıktı. Tamam.
Ah.
Bakalım. Oo Vefa, kemik tozları falan filan bir sürü şey çıktı oğlum.
Hmm.
Tamam, hepsini aldık Vefacığım. Oh, her şeyimiz var burada Vefa ya.
Ya baba.
Hı.
Baba benim köpeğimi aldın ya.
Ben senin sopanı mı aldım?
Evet.
Gel sen de buradan kendine bir şeyler al, istediğin bir şeyler.
Bu köpeğimi bana ver.
Hangi sopanı sana vereceğim ben?
Benim köpeğimi aldın ya.
Senin sopanı ben almadım Vefa.
Aldın sen.
Almadım.
Aldın.
Almadım.
Aldın.
Hadi neyse şunu da bir kıralım.
Kim o, kim o?
Aha işte Vefa. Bunu ben kırabilir miyim? Ne yaptın oğlum?
Al.
Bunu ne bunun üstüne de koyuyorsun? Vefa onu bir al oradan. Al onu, alamıyorsun değil mi? Şununla kıracağız. Tamam. Tamam ben ben kırıyorum.
Sen çiz.
Hadi. Aha da bakalım. Aha! O ne ya? Vefa sana mı geldi on? Oo, on altı tane balık geldi Vefa. Hemen sandığa koy. Acıkınca onları pişirip yiyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Ben de şu toprakları bir kırayım.
Hmm.
Vefa hadi koy onları. Ben şimdi bir tane daha geldi Vefa. Bunu da ben kırdım. Neler gelmiş? Bayım bayım.
Koydum.
Tohum mohum bir şeyler gelmiş. Ahşap gelmiş. Ahşabımızı alalım.
Aa babam bana bana yeşiller dedi.
Ahşap önemli.
Bak. Bak.
Aa, onu istersen kafana geçireyim. Aa Vefa, mor renkli bir lucky block geldi.
Ben orayı şaşırmayayım baba.
Hadi kaz bakalım. Bakalım bunun içinden Vefa'ya ne çıkacak. Kaz bakalım Vefa.
Ay işte.
Üstüne çıkma oğlum. Yanından kaz, yanından. Kaz bakalım. Oo, end kristali geldi Vefa. Bunları hemen buraya koyalım. İçinden kötü bir şeyler çıkarsa yoksa kaybedebiliriz.
Tamam.
Toprak geldi. Toprağı kazıyoruz. Ahşap geldi.
Bir toprak toprak.
Aa baba, ben kendime, ben kendime taşma yapabilirim.
Kendine kazma yapmana gerek yok. Kazma var bak burada. Bu kazmayı alabilirsin. Onu da koyuyor envanterine.
Mesela, mesela taşma yapacağım.
Heh. Ben şimdi şuradan şuraya bir tane bir craft table koyalım.
Aa baba bana değmedi bak.
Craft table'ımız yokmuş. Ne?
Bana değmedi.
Ama şeye koyduk ya.
Hı.
İçine koyduk o yüzden. Hadi Vefa, bunu ben mi kırayım?
Ama evet.
Tamam ben kırıyorum. Bakayım. Aha altın havuç geldi Vefa. Hemen hemen bunun içine koyalım hepsini.
Baba.
Acıkınca bunları yiyeceğiz çünkü.
Baba bana değmedi. Bak.
Ne gelmedi? Tamam hepsi sandığın içinde oğlum artık. Aha hadi gel bunu sen kır Vefa. Bak şöyle etraftaki adaları gösterelim size. Bu adaları tek tek gidip fethedeceğiz Vefa'yla. Oo şurada da bir kale var. Bu ne?
Aa!
Ya domuz geldi Vefa, bırak domuz gitsin ya. Biz Müslüman adamız, bizim domuzla işimiz yok. Hadi Vefa, sonraki Lucky Block'u sen mi kıracaksın ben mi kıracağım?
Çalışacağım.
Ben mi kırayım?
Evet.
Tamam ben kıracağım Vefa.
Kim ama?
Oo! Aa! Enderman geldi Vefa, çabuk aşağı at onu. Vefa Enderman'ı aşağı at. Vur vur vur. Oh gitti.
Aa baba ya.
Aa, Vefa bize Enderman çıktı, gördün mü? Hepimizi öldürecekti o.
Baba sen ya niye vurdun ya, ben vuracaktım.
Ama ben vurmasaydım ikimizi birden öldürebilirdi o.
Baba, baba. Aa!
Aa Enderman gözünü Vefa almış. Tamam. Ender incilerini Vefa şuraya koy.
Baba,
Gel sandığa koyalım. Sandıktan onları kaybetmeyelim. Bak şöyle koyalım. Sen de koy.
baba, ben birazcık çok işe gittim.
Evet. O end, end şeylerini koy oğlum. Gül gelmiş. Bak. Uuu, Vefa. Baksana bir sürü şey gelmiş. Bak bak bak. Hemen şunları alalım şöyle. Hemen buranın içerisine koymaya devam ke. Sandık yapacaksın abi. Skyblock'ta net fix sandık yapacaksın. Yoksa çünkü buradan yani T N T çıkabiliyor. Abudik gubidik.
Baba ben çıkıyorum.
Ha T N T dedim aklıma geldi şu anda. Onları biraz uzaklaştırmamız lazım ya. Ne aldın sen Vefa? Oğlum elinle kırıyorsun onları. Barut gelmiş bize, güzel. Aa kazmayla kırmak lazım onu artık.
Baba benim taşımam yok ki.
Var var sandığın içinde oğlum senin kazma. Oo demir geldi, güzel.
Aa,
Şunu da ben kırayım bakayım. Ne geliyor? O ne? Evet büyülü kitap geldi üçüncü seviye.
baba, baba, baba benim sopam yok ki.
Oğlum bak burada senin sopan, gördün mü? Sandığın içinde bak şöyle yukarı doğru çık bak burada.
Ama baba niye sen benim sopamı alıyorsun?
Ben senin sopanı almadım oğlum. Aha! At şunu aç.
Ben dur ben açacağım.
Aa tamam, bundan sonrakini sen atarsın, olur mu?
Baba ama sen atmışsın.
Ben attım bir sürü.
Hadi bunu da sen kır.
Aa, benim taşımam lazım.
Tamam, buna kazmaya gerek yok. Bunu elinle kırabilirsin. Gel böyle. Kır bakalım Vefa hadi. Oo!
Aa, sen de al hadi.
Renkli renkli şeyler çıktı sana bir sürü. Şimdi bakalım bana ne çıkıyor Vefa.
Aa, aa,
Aa, ateş çıktı. Blaze tozu.
bak,
Bunları da yine buraya.
bak, bak, bak.
Ha.
Şirin, şirin çizeceği bana dedi bak.
Aa! <laughs> Ben kırıyorum, Vefa'ya gidiyor be.
<laughs>
Hadi Vefa birazcık daha kıralım.
Aa baba.
Sen de sana çıkanları koy.
Aa, ben taşımam lazım. <coughs>
Gel sen de bana yardım etsene. Bunu kırmak biraz uzun sürüyor ya.
Baba, baba.
Tamam gitti, kırdım. Aa! Örümcek geldi Vefa, saldır Vefa, Vefa. Vur Vefa vur. Aşağı atalım. Çok güzel.
Baba, ya baba ya niye vurdun?
Bunu buraya niye koydun Vefa?
Ben söylemedim.
Sen koydun. Korkudan ne yaptığını bile bilmiyorsun sen Vefa.
Ben yapmadım tamam. Aa, ben uğraşacağım ben
Bendeydi sıra. Ya burayı çok fena doldurduk Vefa. Bir sürü şeylerle baksana. Kar bile var ya Vefa. Kar bile geldi bize yani düşün.
Tamam.
Her bir şeyimiz var.
Ama tayyar oldu buraya. Tayyar biraz çalıştı sadece.
<clears throat> Şuraya bir toprak yer yapalım mı Vefa biz kendimiz için?
Evet. Evet.
Ee, evet şöyle yapalım.
Oh.
Evet o kadar toprağımız çıkmadı be.
Oh.
Bakalım başka toprak var mı? Çorak toprak var. Normal bir toprak daha var. Bunu da koyalım. Bir toprağımız daha varmış. Başka toypağımız yok. Toypaklarımız bitti Vefa.
Baba sana topu vereceğim. Bir top daha var baba.
Tamam. Şimdi bunun altını da e, doldurmam gerekiyor. Altını da doldurduktan sonra e, buraya suyu basıp hemen tarıma başlayacağız burada.
Aa, bunlar ben de sana
Kendi yemeklerimizi de geliştirmeye devam edeceğiz.
Baba ben de.
O bu arada sandıklarımız dolmuş. Hemen şuraya şu tarafa iki tane bir büyük sandık daha atalım oraya.
Aa,
Fırınımızın yanına Vefacığım. Burası tarım alanımız olacak. <clears throat> Orayı halledeceğiz.
oraya mezarmış olsun.
Ne olmuş?
Oraya mezarmış.
Mezarımız mı?
Evet.
Niye kendimize biz mezar yapıyoruz?
Orada da senin büyük için.
Mezarımız olmasın be Vefa ya. O içeri düşme ha.
Nasıl?
O elindekileri bıraksana bak şuraya bırak. Bu yeni sandığımıza koy gel. Bu yeni sandığımıza koyabilirsin elindeki şeyleri.
Aa, yapıştı o şeyine bak.
Evet bu A şeyine <laughs> yapışma Vefa.
Oh.
Aa lav geldi. Oo tamam işte istediklerimiz geldi Vefa.
Tam diyordum ki bizim suya ihtiyacımız var.
Ama benim yanımı bana ver. Lamı bana ver.
Diğer suyu da şuradan atalım.
Lamı bana ver.
Bu suyu da şuradan atalım. Şimdi e, ben şimdi bu suyun altına girip
Bu lamı bana ver, lamı ver. Lamı ver.
şuraya atıyorum oğlum.
Lamı ver baba.
Buradan alabilirsin.
Baba lamı ver.
Tamam, buraya attım. Buradan alabilirsin.
Alamam oradan.
Sandığın içine alabilirsin. Evet, şimdi buradan böyle yukarı çıkalım.
Oradan, burada mı?
Heh.
Ama ben almadım bak.
Evet, aşağıyı kapatıyoruz. Tamam. Şimdi şu kovaları tekrar ben bir geri alayım. Kovaları tekrar suyla dolduracağım.
Baba almadım. Alamadım.
Şimdi burası tarım için hazır Vefacığım.
Ah.
Sopamız var mı?
Ah.
Varmış yedi tane.
Ah.
Ne yapıyorsun sen? Ha, iki tane tahta ihtiyacım var. Tamam, gel. Evet, bir tane çapa yaptım Vefacığım.
Ah baba. Bana bunu versene, onu ver. Orada mı onlar? Baba ya ama almadım bak. Bak almadım.
Tamam, ilk yerimizi yaptık oğlum. Şimdi tohumlarımız nerede bizim?
Baba ben alamadım. Baba, baba ben lama alamadım.
İki tane tohumumuz var.
Baba ben alamadım diyorum.
Ne alamadığın?
Bak lama alamadım.
Meşe fidanımız varmış.
Lama alamadım.
Niye?
Çünkü alamıyorum ki o halde şan, saniyenin içinde bana vereceğini niye vermedin?
Bak şimdi kemik tozu kullanayım mı Vefa ben bunlara? Tamam.
Baba ama almak için alamıyor.
Ne istiyor?
Lam istiyor.
Lavı mı?
Evet.
Lav burada işte.
Ama alamıyor.
Aşağı in, sandığın tepesine çıkmışsın Vefa. Tıkla o sandığa şimdi. Aç o sandığı oğlum. Gel böyle. Aç sandığı.
Ya.
Heh. Al onu, tamam. E, lav, e, lav var mı senin elinde zaten? Dur. Bak şuna basacaksın. İşte lav geldi. İşte elinde lav. Nereye atacağım? Bir dakika. Biz buraya atarsan hepimiz ölürüz.
Bak. Lamı söndüremiyor mu?
Lavı söndürebiliyoruz ama su harcamamız gerekir. Lavı istiyorsan buradan aşağıya dökebilirsin.
Ha.
Tamam. Geri aldın. Tekrar koy. Tamam. Şimdi boş kovayı şeye, sandığın içine koy tekrar.
Aa baba.
Vefa lavı aşağı boşalttın oğlum. Lavı alma ama alırsan lav bak bitti, lav gidiyor. Tekrar lav koyabilirsin oraya.
Aa, aşağı diyince bana geliyor hepsi.
Öyle mi?
Evet bak şimdi geliyor baba. Bak şimdi dedi.
Ben şunu bir gram bakayım. Ya bunu en kolay neyle biz parçalıyoruz ya?
Bak şimdi diyor.
Kürekle olabilir mi?
Baba bana dedi teta.
Tamam ama onu şimdi yerine tekrar bir koyman gerekiyor.
Niye?
Yani lavı koy oraya. Lavı ikide bir alıp alıp durma. Aa, koy oraya da burası aydınlansın. Gece burada şimdi zombiler spawn olabilir.
Tam sordum.
Heh, bak aydınlandı şimdi burası Vefa.
Gördün mü?
Bak ama benim saçmam nerede?
Bu ne ya? Kömür geldi. Aha. Evet, bir şeyler geliyor yine Vefa. Topluyoruz yine.
Abi soyun geldi bir tane.
Kömür bloğu geldi.
Aa soyun.
Evet, biraz hızlandım ben.
Baba soyun.
Evet. Aha, zombi geldi.
Baba.
Tamam, attım aşağı.
Baba.
Tamam, koyunumuz var artık.
Ya.
Şimdi bu koyunumuzun buradan aşağı düşmemesi lazım.
Ya baba sen niye öldürdün ya? Ben öldürecektim ya.
Ama senin hızlı olman gerekiyor Vefa. Zombi orada benim üstüme saldırıyor. Sen arkada izliyorsun. Şimdi bak, elimizde şunlarla şöyle yapmamız lazım.
Bak hadi benim saçmam var.
Kazman mı var?
Evet bak bak baba bak baba.
Hmm. Bakayım. Tamam. Şimdi bir sürü sopa yapmamız gerekiyor.
Bak.
Bu sopalarla da
Bunu çediysin önümden.
e, çit yapacağız.
Bak önümden çedil.
Meşe çit.
Bak önümden.
He, diğer tahtadan da bol bol tahta da lazım bize. Tahtamız yok. Tüh, bütün hepsini de gittik sopaya harcadık. Vefa, vefa. Neyse, koyunumuzu taşlarla çevirelim biz de.
Bak koyu burada.
Şimdi ben burada koyun için yer yapıyorum oğlum.
Aa baba labım gitti.
Neyin gitti?
Aa labım bu demiş. Labım gitti baba.
Lavın mı bitti?
Evet labım gitti. Labım gitti.
Tamam, şimdi bak bu gir bakayım. Ya sen nasıl bir adamsın ya. Gir. Az daha kaykıl. E Aa!
Bak niye üstüne baba atmadın?
Ya üstünü çit yapamadım ona. Tüh. Çünkü çit yapmam için ahşaba ihtiyacım vardı. Çitlemem lazım ya. Eh. Biraz odun ihtiyacımız var Vefa. Belki bakarsın çok odunlu bir şey gelir.
Hayır ben gideceğim baba.
Aha, canavar canlandırıcı. Örümcek, zombi, iskelet. Vefa çok acayip şeyler geliyor oğlum bu Lucky Block'tan.
Ben, ben, baba niye gidin ya?
Başımıza çok fena şeyler gelebilir, haberin olsun bak. Neyi kırdım ya? Bak tahta geldi işte. Tahta ihtiyacımız yok mu bizim? Bak bir tahta daha geldi.
Yok. Yok.
Taş geldi. Bak bir tane daha mor geldi. Bu da geldi.
Ben hepsini ben çiziyorum. Baba.
Tahta geldi. Oo, bir sürü tahta geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, tamam, bu domuzu sen hallet Vefa. <clears throat> Bakayım. Vefa senin üstünde mi onlar? Dur bakayım. Şunları git bir sandığa koy oğlum. Her şeyi almışsın üstünde biriktiriyorsun. Biraz da sandığa koy. Vatana millete faydan olsun. Her şeyi üzerinde taşıyor. Aha. Köylü geldi. Bu köylünün de burada kalması lazım.
Bak. Bak. Sana. Ah, ah, baba.
Vefa!
Baba dur sen öldürme.
Vefa üstümüze alev atıyor.
Baba öldür onu.
Git buradan. Bakma ona, bakma.
Öldür. Öldür.
Vefa!
Baba.
Vefa yaktı mı seni?
Evet. Ya.
Vefa bizi yakıyor bu.
Ya.
Ah! Beni de yaktı şu anda. Ah! Vefa her şeyi dağıttı. Vefa her şeyi yok ediyor bu. Elimizdeki şeyleri atmamız lazım.
Bak, köylü bile yaptı.
Ya sen. Ya git artık. Aa! Vefa oğlum şuna bir çöz. Vefa.
Nerede o?
Of Vefa seni aşağı attı. Gitmiyor da ya. Git.
Baba, benim, benim.
Of. Ya her şeyimizi mahvetti bu ya.
Aa baba. Aa baba canım gitmiyor.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım. Aa baba şimdi dövdüm.
Vefa hiç bakma ona. Hiç bakma, belki gider.
Bak baba gidiyor. Bak gitti baba. Aa geliyor.
Dur gidiyor, bırak. Hiç bakma ona. Arkasından bakıyoruz şu an. Ya of ya, şu halimize bak ya. Bize neler yaptı Vefa.
Baba benim son nerede? Baba.
Tepemizde geziyor halen daha Vefa. Hiçbir yere gitmemiş.
Evet. Baba onu o dersin buraya, ben onu keseceğim.
Ben şu yangınları bir söndüreyim oğlum. Pardon.
Baba niye bana vur?
Bir, tamam dur tamam, yangını söndürürken yanlışlıkla oldu. Gitti mi? Vefa ya mahvetti bizi ya.
Evet.
O ne kadar kötü bir şeymiş ya.
Evet beni bile kesti öldürdü.
Bütün koyunumuz falan da gitti biliyor musun?
Ah tüyüm, tü, tüyü, tüyümüzü bile öldürdü.
Her şeyimizi kaybettik az daha yani. Köylümüzü de mi öldürdü?
Evet.
Vay arkadaş ya.
Ama
Yazıklar olsun buna Vefa be.
bak nasıl söyleyeyim?
Evet, sonraki bölümde ne yapmamızı istiyorsanız yorumlarda aşağıda belirtmeyi unutmayın. Vefa ile beraber bu Lucky Block'ta adaları keşfe yakında çıkarız. Bayağı ee, bir şeyler geliştirdik kendimizde. Sonraki bölüm görüşmek üzere o zaman. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Hadi baba.
Hadi sen de Allah'a emanet olun de. Vefa. Desene oğlum sen de.
Ee,
Bir sürü kişi izliyor seni burada.
bana bir şey, şey yok.
Tamam hadi Allah'a ısmarladık diyelim.
Ama başında parkur oynayalım.
Parkur oynayalım şimdi, parkur.